Evet, arabayı teslim almak için şu anda e, Sabiha Gökçen Havaalanı'ndayım ve e, Gebze'ye gitmek için otobüs bekliyorum. Saat buçukta şimdi buraya e, şu arkada hemen araba var. Onun aynısından bir tane gelecek. iki yüz elli G yazacakmış. E, yarım saatim var. Yarım saat sonra e, Gebze'ye doğru yola çıkacağım. Evet, otobüse bindim. iki yüz elli G e, numaralı otobüste arabayı teslim almaya doğru gidiyorum. Evet, bayiye geldim. Şimdi Burak Bey'i bekliyorum. Benim araç şunun aynısı olacak. Şunun aynısı beyaz tabii. Mavi rengi. Arabamız şu anda hazırlanıyor. Daha plakası takılmamış durumda. Beyaz renkte gerçekten en güzel renk. Evet, e, müdürüm teşekkür ederim. E, Antalya'dan geldik.
Biz teşekkür ediyoruz.
E, yani gayet ilgili bir şekilde ilgilendiniz.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz hocam.
E, Na- Nazer, Nazer'di değil mi?
İnşallah bir eksiğimiz, kusurumuz olmamıştır.
Nazer.
Gebze Nazer Otomotiv, Kia.
Kia Nazer. Hangi bayilikler var sizde?
Peugeot, Citroen, Opel var ayrıyeten. Kia bayiliği hariç.
Ford da var galiba değil mi?
Ford bayiliğimizi yakın dönemde kapattık. Bir iki senemiz oldu.
Ha, tamam, anladım. E, yani arkadaşlar e, müdür müdürümüz, satış müdürü Burak Şensever'di değil mi?
İsmim Burak. Burak Şenkesen.
Evet.
Herkesi bekleriz.
Evet. Ben alışverişten gayet memnun kaldım. Özellikle e, telefonla görüştük. Telefondaki o, o samimiyeti hissettim. E, ta Antalya'dan geldim, buradan aldım. Teşekkür ederiz tekrar.
Biz teşekkür ediyoruz hocam.
Evet. Müdürüm, şu şeyi de kafalığı da çıkaralım.
Kapalı da mı çıkar? Hemen çıkartalım.
Ben diğerlerini kendim sökerim sonra.
Ama arka koltuğa koyuyor.
Şöyle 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 evde çevrede poşetleri bir göstermem lazım sıfır olduğunu.
Tabii canım.
Evet, direksiyonu da sökelim o zaman müdürüm.
Hemen direksiyonumuzu da halledelim.
İlk açılışı satış müdürümüz yapıyor.
Açılış benden.
Evet, paket açılışları falan yapıyorum ben müdürüm bazen.
Aha.
O yüzden ilk açılış, ara, ilk defa araba açılışı yapıyoruz.
Evet.
Evet. Teşekkür ederiz.
Direksiyonda bu sizde kal.
O, onları da sökebiliriz müdürüm, o üstündekileri.
Bu arada araç üzerindeki ilk siz dokunun diye şeylerin, poşetlerin tamamı üzerinde bırakın.
Tamam. O, o, o tür şeyleri ben çok severim müdürüm. Bunlar sökü bir şey hissi vermiyor bana. Yani bir mesela tamam, teşekkür ederim.
Gene tuşları kaldırmıyorum, tuşlar sizde.
Ha, onu da.
Ana ekranı siz sökersiniz, şu bölümlerin tamamı sizde.
Ha, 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 onları hepsini şey yaparız. Onlar sorun değil.
Şuradaki tuş takımının tamamı da poşette.
Evet.
Buna kaç gözüküyor bir versene bakalım. Orada üç, iki tık var.
İki olmaması lazım ya, değil mi? İki olmaması lazım ya.
Yüzde kırk iki.
Oo, bundan çıkamam ya.
Şuraya koyar şarj ederiz şimdi.
Tamam.
Direkt direkt şarj ederiz.
Evet, Gebze'deyiz. Aracımızı teslim almaya geldik.
E V altıyı çekelim hocam. E V altı.
Ha, E V altı. Ha, E V altı. Bu ne?
Full elektrikli beş yüz seksen.
Şu.
Bu story.
Ha. Evet. Müdür Bey E V altı diyor. Arabanın kralı diyor. Bizimkisi beyaz olanı. Bence e, bu arabada en güzel gösteren beyaz. Şurada bir mavi var. Koyu rengi düşündüğümüzde bu koyu rengi ve benimkisi beyaz renk. Satış danışmanı Tunahan Bey şarja çekiyor şu anda. Şarjı az kalmış, unutmuşlar. Biraz şarjı tamamlayıp yola çıkacağım. Ondan sonra e, planı biraz değiştireceğim. Önceden planladığım yerden daha önce e, farklı bir yerde mola vereceğim. Buralar dolu.
Nasıl hocam?
He?
Bunlar yeni takılmış. Ama çıkaracağız, sorun değil.
He.
E, bezlerin satışı, bebek bezi satışına geçmişti.
Evet, acemiyim, o yüzden çok fazla e, video çekemiyorum.
Şimdi de e, bez üreticisi bebek bezi.
E, şu anda
Bebek bezi üretmeyi bırakıp artık pazarına odaklanacağını duyurmuş.
üç yüz on altı kilometre diyor.
Ülkede doğum oranları tarihin en düşük seviyesinde.
E, şarj ne kadar onu tam göremiyorum inanın şu anda.
on yılı aşkın süredir yetişkin bezleri bebek bezleriyle fazla satılıyor.
E, wireless olarak navigasyonu cep telefonundan açtım.
Şu an
Gayet güzel bağlanıyor.
Japonya'da iki bin yirmi üç yılında yedi yüz elli sekiz bin
E, yani herhangi bir kablo yok. Telefon şu anda hatta elimde.
biraz fazla bebek bezi üretiliyor.
E, videoyu telefonda çekiyorum.
Yıla göre düşüş yüzde beş virgül bir.
E, çok sık video çekemiyorum çünkü hayatımda ilk defa hem otomatik hem de elektrikli kullanıyorum.
Bebeklerin tutulmaya başlandığı on dokuzuncu yüzyıldan beri yani İstanbul'da Türkiye'de İstanbul'da fiyatların tutulduğu orandan bahsediyorsunuz.
Benim arabam manueldi. O yüzden e, fırsat bulabildiğim zaman çekeceğim.
bin dokuz yüz yetmişlerde bazı yıllarda Japonya'da iki milyonu aşkın bebek dünyaya geliyormuş yetmişlerde.
E, fazla ayrıntılı veremediğim için kusura bakmayın.
E, giderek düşüyor bu. Geçenlerde bir arkadaşımla konuşuyorduk. Burada programda yine bahsediyordum. Bir nüfusun e, doğurganlık meselesiyle ilgili.
Evet, Kocaeli'nden çıktım. E, Adapazarı'na doğru gidiyorum. Şu anda e, yüz beş kilometre gelmişim. yüzde seksenle çıkmıştım e, Gebze'den. E, ve iki yüz altmış dokuz kilometre daha gider diyor. iki yüz altmış dokuz kilometre giderse de e, bu araba beni Kütahya'ya ulaştırır. Orada bir e, alışveriş merkezi var. Dört tane, dört farklı şirketin şarj cihazı varmış. Telefonla aradım, sordum. İnşallah oraya kadar ulaştırır ve hem orada bir yemek molası veririm. O arada da şarj olur diye düşünüyorum. Evet, şarj merkezi de orada e, çek, çekim yapmaya devam edeceğim. Oraya kadar e, görüşmek üzere diyorum. Şimdi şu cruise control'ı şey yapıyorum, bakın. Gerçekten çok güzel. Şimdi şu virajı dahi dönecek. Bakın. Virajda bile dönüyor. Çok güzel. Bakın. Şimdi direksiyona dokun diyor. Dokundum. Bakın. Bakın. Evet. Virajlara falan çok güzel dönüyor. Bırakıyorsun. Evet. Kendisi gidiyor. Şimdi bakın, e, klima kapalıyken e, iki yüz dokuz kilometre gide-, gideceğimizi gösteriyor. Bakalım klimayı açınca e, ne kadar etkiliyor. Klimayı açıyorum şimdi. Evet. Kaça düştü? iki yüz bir. sekiz kilometre etkiliyor klimayı açmak.
Ee, şu anda yirmi dört derecede ayarlı klima. Yani hava daha çok sıcak olmadığı için yirmi dört dereceye ayarladım. Ve e, iki yüz dokuzdan iki yüz bir kilometreye düşürdü. Şimdi iki yüz kilometre gösteriyor. Klimayı kapatalım. Evet. yedi kilometre. Yani yedi sekiz kilometre fark ediyor. Evet, e, Sera Kütahya'ya geldim. Hem burada yemek yiyeceğim, hem de aracı şarj edeceğim şöyle. E, aracın şuradan basıyoruz. Şarj kapağını açıyoruz. Önce şu yukarıdakini çekmemiz lazım. Biraz gerçekten arkadaşlar dediği gibi dandik diyorlardı. Gerçekten dandik. Şuradan. Evet, e, şimdi burada önceden e, sadece bu cihazı görmüştüm. Q Charge şarj yüz yirmi kilowattla e, şarj ediyor ve e, benim arabada e, en fazla yüz alabiliyor. Şu anda e, ilk taktım, başlatamadım. E, hemen burada numara var, aradım. Bu ilk şarjda biraz da deneyimsizim. Ama bu deneyimsizlikten değil. E, bu cihaza bir reset yaptılar uzaktan. Ondan sonra uzaktan yardım alarak e, şarjı başlatabildim. İlk şarj bu şekilde başlattık. Bakalım. E, evet. yüzde onla girdim buraya. E, Gebze'den buraya kadar geldim. yüzde seksene çıkmıştım Gebze'den. E, yüzde on kala Kütahya'ya geldim. Kütahya neydi oranın adı? E, Sera Kütahya Alışveriş Merkezi. Şimdi burada e, bir şeyler yiyeceğim. Bir mola vereceğim. E, bir yüzde seksen falan şarj edip yola çıkacağım.
Kalp ve damar sistemi ile ilgili hastalık.
Evet, Kütahya'da e, alışveriş merkezinden yüzde seksenle çıktım.
Yaklaşık bir şikayeti bulunan
E, yani biraz geldim bayağı ama yani üç yüz elli kilometre falan gösteriyordu.
Hastanın verdiği alanları dikkat ediyoruz.
Şu anda e, üç yüz sekiz kilometre daha e, gidebileceğim.
Özellikle sahipleri yörelerden yararlanıyoruz elbette. Altı
E, yani ben e, bir yemeğimi bile e, bitirmeden yüzde seksene geldi zaten. Çok hızlı bir şekilde e, geliyor. Yani dört beş saat seyahat edip durmadan zaten gitmek imkansız.
Peki Erzurum'da faaliyete geçen veteriner Doktor ve istasyonlarının sayısı
En azından ben gidemem. Yani benim için ideal. Ben şu anda arabadan çok memnunum şu an için.
İstasyonlar sayesinde bulaşıcı hayvan hastalıklarının da ilk basamak önüne geçilecek.
Evet, arabanın gece aydınlatması böyle. Bakın, ambiyans aydınlatmalar da öyle. Şu anda e, şey açıldı. O yüzden e, şu anda ekranda kapat flash açıldı yani. Flash'ı da kapatamıyorum. Çok parlak gösteriyor.
Evet, şimdi Denizli'de köye geldim. Burada mola verip Manavgat'ta devam edeceğim. Burada evde şarja taktık ama tabii ki bu e, yanındaki cihaz, verilen cihaz e, iki buçuk kilovata kadar şarj edebilirken evdeki e, hattan, evdeki prizden bir nokta iki e, yükleme yapıyor şu anda. Şöyle göstereyim size. Gö- görüyorsunuz bir nokta üç kilowatt yükleyebiliyor. Akşamdan beri takılı ama e, yüzde otuz dokuzdan yüzde elli yediye getirebilmiş. Yani eğer bütün e, prizlerden bu şekilde yükleme yaparsa bu işimizi görmez. E, bunun bir yöntemini bulmak lazım. Ama iki nokta beş yani iki katı falan yük, yükleyebilse gayet bu şarj cihazı bile iş görebilir. Ekstra bir on bir kilowatt e, yükleyen almadan bile iş görebilir yani. Evet, az sonra buradan çıkacağım. Mecburen yolda bir yerde e, arabayı şarj edip yüzde seksene getirip Manavgat'a devam edeceğim.
Evet, şimdi Denizli'deyim. Ee, Denizli'de e, Shell, bu Denizli'yi e, İzmir tarafından çıkışta hemen e, sol tarafta kalıyor. Yani karşı yöne geçmek zorunda kaldım. Çünkü şurada bir tane daha Shell var ileride. E, orada da Trugo var. E, hemen karşıda. Oraya, bu benim yönümdeydi, Antalya yönünde. Oraya vardım ama bir türlü Trugo'lar çalışmadı. Buraya geldim, şuna takmıştım. Hemen e, sağ olsun sahibi geldi. Bu çalışmıyor dedi. E, şu bir, bir numaralı olan e, kısma taktık. E, çalıştı. Ama e, benim araç yüzde otuzla buraya geldiğim halde e, çok yavaş başladı. yüz seksenlik bir e, cihaz olmasına rağmen e, kırklarla başladı ve şu anda elli sekizde falan e, yüklüyor. En fazla gördüğü yüzde elli sekiz, bir yetmiş, yüzde yetmiş civarında e, şarj olmasını bekleyip çıkacağım. E, bayağı zorlandık yani Trugo'da. Trugo bunları inşallah kısa sürede aşar. Yani yüz seksenlik cihaz yüzde elli sekizde şarj ediyor. Çok yavaş ve iki e, farklı istasyonda denedik. İkisinde de sorun var. Şu cihaz çalışmıyor. Evet, buradan yüzde yetmiş yetmiş beşlere şarj edip yola çıkacağım.
Programımızı Zeynep Ülkü Yıldırım hazırladı. Özel Anlatılan Murat Çelik Sezgin'in sohbetini sizlere ulaştırıyor. Seza Turgut mikrofonda. İlk eserimizi Ahmet Güngör'ün sesinden seçtik. Artvin'den çıktım yola diyecek sanatçı.
Dokunmuyorum ben.
Ardından Hasan Özer bizi başkente götürecek. Gökte yıldız tekerlendi diye.
Evet, Korkuteli'nden iler inerken e, virajlı yollarda e, bile çalışıyor yani. Bakın e, iyi pedal kullanıyorum. Kilometre yüz kırk üçe düşmüştü. Orada gösteriyor. E, iyi pedalle e, Korkuteli'nden inerken e, iyi pedal kullanarak yüz elli üçe kadar çıktı. Şimdi yokuş çıktım. E, yüz elliye düştü. Şimdi tekrar inişe geçtim. Biraz sonra tekrar yükselecek. İyi pedal harika bir şey. Gerçekten. Evet. Gebze'den yola çıktım. Ee, bazı yerlerde klima tam açıktı. Bazı yerlerde sadece e, sürücünün tarafı açıktı. sekiz yüz elli dokuz kilometre yapmışım ve ortalamam on üç nokta iki yakıtım. Gayet iyi. Ee, uzun yol. Gebze'den Manavgat'a yolculuk sekiz yüz elli dokuz kilometre, ortalama on üç nokta iki. Evet, bu yolculuğu burada bitiriyorum. Evet, şimdi aracı e, şarja takacağım bakalım kablosuyla. İlk hemen evde. E, Denizli'de köyde takmıştım, bir nokta üç ile şarj etmişti. Bakalım kendi evimde e, hangi hıza ulaşacak. Şimdi hemen kabloyu takıyorum. Evet, e, arabanın yanında verilen şarj cihazını taktım. iki nokta beş kilovata kadar şarj edebiliyor. Ama evden ne yazık ki şu anda e, bir nokta üç kilovata kadar şarj edebiliyor. Sanırım e, kabloyu kalın kablo çekmek gerekiyor. Kablo ince olduğu için sanırım. Onu da artık yaptıracağız. Neyse. Çekeceğiz ve gerekirse bir de on bir kilowatt ya da yirmi iki kilowattlık şarj yapan bir tane cihaz alacağız.
Evet, meğer e, ayarları varmış orada, ayarlamasını bilemedim ben. E, ayarlayınca şu anda iki buçukla e, şarj etmeye başladı. Aldığım yeri aradım. Oradaki sırayla basıp atlattıktan sonra basılı tutup onaylamak gerekiyormuş. E, altı, sekiz, on, on iki diye hızları var. Şu anda iki buçukla e, yükleyebileceği en hızlı şeyle yüklüyor. Evet, bu sorunu da çözdüm. Endişelenmiştim açıkçası bir nokta iki ile şarj edecek diye. Şu anda yüzde yüz dolması için diyor yirmi beş saat geçmesi gerekiyor diyor.